Fatih Çimen, İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Ekipleri Yolsuzluk Büro Amirliği ekiplerince bu gece sabaha karşı Maltepe Belediyesi'nde görevli 10'u kamu personeli olmak üzere 18 şüpheli hakkında bir rüşvet operasyonu başlatıldı. Onlardan da 16'sı gözaltına alındı. Şimdi sabah saatlerinde bu operasyona ilişkin aralarında üst düzey yöneticiler var demiştik. Peki kimlerdi, o bilgiler elimize ulaştı. Aralarında eski Maltepe Belediyesi'nde görev yapmış eski iki belediye başkan yardımcısı da bulunuyor. 16 kişi arasında gözaltına alınanlar arasında. Peki bu soruşturma içerisinde yer alan suç unsurları nelerdi? Rüşvet almak ya da vermek, belgede sahtecilik gibi suç unsurları yer alıyordu. Bu operasyonlar kapsamında da 16 kişi gözaltına alındı. Mali Şube ekipleri ilk büyük rüşvet operasyonu salı günü gerçekleştirmişti. Onu da aktarmıştık ama iki soruşturma farklı soruşturmalar ama benzer durumlarda yapılmış operasyonlar dediğimiz gibi bu da önemli bir operasyondu. Tabii ki operasyona ilişkin yeni gelişmeler, yeni bilgiler, isimler kimlerdi, kimler gözaltına alındı? O detaylar ilerleyen bültenlerde elimize ulaşacaktır Fatih Çimen. Biz de aktarmaya devam edeceğiz.